Woman has disappeared. She was visiting from China. One night she went for a walk and never came back. Her family made an emotional appeal today, and as Tim Weeks reports, police are searching for any sign of what's happened to her.
kırk yedi yaşındaki Çinli kadın Lianjie Guo, yedi Haziran iki bin on ikide Kanada'nın Vancouver kentinde yaptığı tatil sırasında ortadan kaybolduğunda kocası ve oğlu dehşete kapılmıştı. Endişelerinin tek sebebi ertesi gün Çin'e uçuşunun olması değildi. Lianjie aynı zamanda İngilizce iletişim kuramıyordu. Acaba Lianjie'ye ne olmuştu? Yabancı bir ülkede yolunu mu kaybetmişti yoksa kötü niyetli birinin tuzağına mı düşmüştü? sekiz Haziran iki bin on iki tarihinde Vancouver Polis Departmanı yirmi beş yaşındaki Çinli değişim öğrencisi Yuan Ji Tang'dan çaresiz bir telefon aldı. Arayan genç, kendisini ziyarete gelen annesi kırk yedi yaşındaki Lianjie'nin memleketi Çin'e dönmesinden sadece bir gün önce ortadan kaybolduğunu bildirdi. Ana dili Kantonca olan, İngilizce konuşamayan ve hatta anlayamayan biri olduğu için özellikle savunmasız bir durumdaydı. Lianjie ve kocası Tang Yu, Kanada'daki Douglas College'da okuyan oğulları Yuan Ji Tang'ı ziyaret etmek amacıyla yirmi gün önce Vancouver'a gelmişlerdi. Geldikten sonra bir pansiyon kiraladılar ve üçünün bir aile olarak vakit geçirmesi için birçok plan yaptılar. Yuan, ebeveynlerine yaşadığı yeni şehri gezdirmek için heyecanlıydı. Oğullarıyla geçirdikleri harika bir ziyaretin ardından Tang Jui ve Lianjie için eve dönüş vakti gelmişti. yedi Haziran iki bin on iki öğleden sonrası için Çin'e uçuş planlamışlardı. Yuan'ın ifadesine göre olaylar şöyle gelişmişti. Uçuşlarının olduğu sabah Yuan, ebeveynlerini havaalanına götürmek üzere kiraladıkları yere gitti. Ancak babası hala uyuyordu. Vakitleri bol olduğu için Yuan babasını uyandırmamaya karar verdi ve annesini kahvaltı için bir restorana götürdü. Kahvaltıdan sonra pansiyona döndüler ve Yuan tüm bavulları arabasına yüklemeye başladı. İddiasına göre bavulları yüklerken annesinin onu pencereden izlediğini görmüştü. Daha sonra bir şeyler almak için yakındaki bir alışveriş merkezine gitti. Ne var ki geri döndüğünde annesi hiçbir yerde yoktu. Yuan annesinin nerede olduğunu sormak için babasını uyandırdı. İlk başta pek de telaşlanmadılar. Lianjie'nin sadece bir dakikalığına hava almaya çıktığını ve çok uzaklaşmış olamayacağını varsaydılar. Telefonla ona ulaşmayı deneyip başarısız olduktan sonra geri dönmesini bekleyerek bir süre durdular. Aradan birkaç saat geçip de Lianjie ortaya çıkmayınca onu aramaya koyuldular. Şehirde bir süre dolaşmalarına rağmen şansları yaver gitmedi. Uçuş öğleden sonra olduğu için Yuan ve babası annesinin taksiyle oraya gitmiş olabileceğini düşünerek havaalanına yöneldiler.
Havaalanında uçuşları için son çağrı yapılırken Tang Jui eve dönmek ile karısını aramak arasında ikilemde kaldı. Tam bu noktada Yuan bunun basit bir karışıklık olması gerektiğini, onu iyice arayacağını ve bulunduğunda hemen eve göndereceği konusunda babasına güvence verdi. Tang Jui kafa karışıklığı ve endişeyle dolu on üç saatlik bir uçuşun ardından eve döndü. Annesini bulamayan Yuan ertesi sabah polisi aradı. Lianjie'yi bulmak için derhal bir soruşturma başlatıldı. Olay yerine ulaşan ekipler şüpheli bir duruma rastlamadı. Polisin ilk teorisi Lianjie'nin Kanada'da yasa dışı yollarla kalmaya çalıştığı ve eve dönmek istemediği yönündeydi. Fakat bu teori tutarsızlıklarla doluydu. Yuan'ın ailesi çok başarılı bir mobilya nakliye işi yürütüyordu ve maddi durumları oldukça iyiydi. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve Güneydoğu Asya dahil olmak üzere dünya çapında müşterileri vardı. Tang Jui iş gezileri sırasında oğlunu sık sık ziyaret etse de Lianjie Vancouver'a ilk kez geliyordu. Herhangi bir bağımlılığı, zihinsel dengesizliği, yasak ilişkisi veya bilinen bir düşmanı yoktu. Kanada'da kaçak kalmak istemesi için mantıklı hiçbir neden bulunmuyordu. Lianjie'nin parası, pasaportu ve el çantası dahil tüm eşyaları Yuan'ın arabasında bulununca bu teori tamamen çürütüldü. Annesinin biri tarafından kaçırılmış olabileceğinden korkan Yuan, onu bulmak için harekete geçti. Annesinin fotoğrafı ve bilgilerinin olduğu el ilanları dağıttı. Ayrıca önemli bir bilgi edinme umuduyla annesinin kayboluşu hakkında farkındalık yaratmak için röportajlar verdi. Babası kısa süre sonra soruşturmaya ve karısını aramaya destek olmak için Vancouver'a geri döndü. Kamuoyu, özellikle de Çin topluluğu, sevdiklerini bulmak için çaresiz kalan bu baba ve oğlun hikayesinden derinden etkilendi. Birçok yerel sakin arama çalışmalarına gönüllü oldu. Bu sırada polis soruşturmaya devam etti. Fakat günlerce süren aramalar sonuç vermedi. Herhangi bir fidye talebinin gelmemesi kaçırılma ihtimalini de zayıflatıyordu. Yeni bir ipucu olmadan günler geçince polisler çok daha karanlık bir ihtimali değerlendirmeye başladılar. Son çare olarak yetkililer davaya farklı bir açıdan yaklaşarak aile üyelerini mercek altına aldı. Daha derinlemesine araştırdıklarında tuhaf bir bilgi dikkatlerini çekti. Garip bir şekilde Yuan, ebeveynlerinin kaldığı aynı pansiyonda bir daire kiralamıştı. Ancak bundan dedektiflere hiç bahsetmemişti. Bunca zaman polis, Yuan'ın kendi dairesinde yaşadığını ve zaman zaman ebeveynlerini ziyarete geldiğini sanıyordu. Oysa tüm zaman boyunca onların hemen bitişiğinde kalıyordu. Polis bunu Yuan'a sorduğunda genç adam sadece "Siz bana sormadınız, ben de söylemedim" cevabını verdi. Yakınlarda zaten kiralık bir dairesi varken neden pansiyonda oda tuttuğu sorgulandığında ise ebeveynleriyle mümkün olduğunca çok zaman geçirmek istediğini söyleyerek durumu gerekçelendirdi. Bu ufak bilgi kırıntısı Yuan'ın annesinin kaybolmasıyla doğrudan bir ilgisi olduğunu kanıtlamasa da sergilediği kayıtsız tavır şüphe uyandırmaya yetti. Dedektifler ayrıca Yuan'ın İngilizce konuşma becerilerini önemsiz gibi göstermeye çalıştığını, arada bazı sorulardan kaçındığını fark ettiler. Kanada'daki altı yıllık eğitimi göz önüne alındığında bu durum dikkat çekiciydi. Bu aşamada dedektifler Yuan'a şüpheli şahıs gözüyle bakmaya başladılar. Hikayesinde başka bir tutarsızlık daha belirdi. Önce polise annesinin yalnız olduğunu ve pansiyondan kaybolduğunu söylemişti. Sonrasında ifadesini değiştirip kahvaltıya gittiklerini ve oradan kaybolduğunu beyan etti. Daha sonra hikayeyi tekrar değiştirdi ve annesinin kendi dairesinde olduğunu, oradan kaybolduğunu iddia etti. Yuan'ın yalanları karşısında şok olan baba Tang Jui, oğluna neden böyle bir şey yaptığını sordu. Yuan, bunu ev sahibini yasal sorunlardan korumak için yaptığını savundu. Zira ev sahibi kirayı yasa dışı bir şekilde bölüştürmüştü ve dairesine polis çağırmayarak ona bir iyilik yaptığını öne sürdü. Bahane kulağa saçma gelse de Tang Jui oğluyla tartışmak yerine tüm enerjisini karısını bulmaya harcamayı seçti. Öte yandan polis ipuçları için derinlemesine araştırma yapıyordu. Richmond, Vancouver'daki pansiyonun diğer kiracılarını sorguladılar ve hepsi ailenin gerçekten iyi geçindiğini doğruladı. Herhangi bir kanıt toplayamadan soruşturma çıkmaza girdi. İki hafta sonra bir basın toplantısında Tang Jui ve Yuan kötü bir şey olma ihtimalini göz ardı edemeseler de Lianjie'nin sağ salim olduğu ve yakında onlara kavuşacağı konusunda umutlu olduklarını dile getirdiler. O noktada dedektifler olayın bir kaybolmadan ziyade cinayet olduğu kanaatine varmışlardı. Kalıntılar veya herhangi bir kanıt bulma umuduyla insan gücünü arttırdılar ve yakındaki ormanlık alanları taradılar. Fakat ne yazık ki bir sonuca ulaşamadılar. Tüm çabalara rağmen davada neredeyse hiç ilerleme kaydedilemedi. Çin'deki işler aksadığı için Tang Jui'nin bir kez daha ülkesine dönmekten başka seçeneği kalmamıştı. Annesi için aramayı sürdürmesi konusunda oğluna güveniyordu. Ki Yuan bunu yapacağına dair söz vererek babasını gitmeye ikna etti. yirmi Temmuz iki bin on ikide Lianjie'nin davası resmen Kanada'nın Entegre Cinayet Soruşturma ekibine devredildi. Bu ekibin dedektifleri en başından beri Lianjie'nin aile üyelerinin onun kaybolması ve olası cinayetine karıştığına inanıyordu. Fakat suçlunun Tang Jui mi yoksa Yuan mı olduğundan emin değillerdi. Yuan'ın ifadelerindeki çelişkilere odaklanan dedektifler şüphelerini onun üzerinde yoğunlaştırdı. Pansiyonu aramaya gittiklerinde Yuan'ın daha önce kaldığı odadaki tavanda, duvarlarda, dolapta ve komodinde kan izleri tespit ettiler. Ayrıca yatakta kurumuş büyük bir kan lekesi buldular. Kan örnekleri test için laboratuvara götürüldü. Ancak kime ait olduğu o an belirlenemedi. Kan kanıtı tek başına yeterli olmadığı için Yuan tutuklanamadı.
Dedektifler Yuan'ın asıl dairesinde aramak istediler. Ancak arama emri çıkarmak için ellerinde yeterli done yoktu ve Yuan arama emri olmadan içeri girmelerine izin vermedi. yirmi Temmuz iki bin on iki, Lianjie'nin kayboluşunun üzerinden bir buçuk ay geçtiği tarihti. Aynı gün polis, Vancouver'dan altı saatlik sürüş mesafesindeki Harwood Adası yakınlarındaki sahilde içinde insan kalıntıları olan bir bavulun bulunduğuna dair bir ihbar aldı. Ekipler olay yerine ulaştığında orta yaşlı bir Asyalı kadının cansız bedeniyle karşılaştılar. Kıyafetlerine bakan polislerin aklına hemen kayıp Lianjie geldi. Daha sonra yapılan otopsi bu şüpheyi doğruladı. Sonuçlar kadının kafasına ve omurgasına aldığı çoklu darbelerden öldüğünü gösteriyordu. Ceset üzerinde Çince karakterler bulunan beş çelik vida bulundu. Bu yakın zamanda omurga ameliyatı geçirdiği için Lianjie'nin tıbbi kayıtlarıyla örtüşüyordu. Genetik testler yapıldığında cesedin resmen kırk yedi yaşındaki Lianjie olduğu kesinleşti. Ne yazık ki cesedinin bulunduğu bölge ıssızdı ve güvenlik kamerası yoktu. Bu nedenle bavulu sahile kimin bıraktığını bilmenin doğrudan bir yolu yoktu. Bu gelişme üzerine Kanada Kraliyet Atlı Polisi davayı devraldı ve mister Big adı verilen bir gizli operasyon stratejisi geliştirdi. Cesedin bulunduğunu ne kamuoyuna açıkladılar ne de Yuan'a haber verdiler. Ağustos iki bin on ikinin başında Çin kökenli bir kadın sivil polis memuru Yuan ile temasa geçti ve annesi hakkında bazı bilgilere sahip olduğunu söyledi. Kantonca konuşan memur Yuan ile yerel bir kafede buluştu ve ona annesinin cesedini deniz kenarında bir bavulun içinde bulduğunu ancak polise haber vermediğini söyledi. Yuan ödeme yaparsa ondan kurtulmaya istekliydi. Yuan annesinin ölümüyle herhangi bir bağlantısı olduğunu reddedip oradan uzaklaşmak istese de memur ona düşünmesi için iki gün vereceğini, aksi takdirde polise gideceğini söyleyerek baskı yaptı. Yuan o gece kadının taleplerini kabul etmek için onu aradı. Bir sonraki buluşmada kadın memur onu iki gizli polisle daha tanıştırdı. Bu kişiler ona para vermesi şartıyla bir cesetten kurtulmanın kendileri için çocuk oyuncağı olduğunu söylediler. Ekip üyelerinden birinin kanserden ölmek üzere olduğunu ve cinayetin tüm detayları onlara verilirse suçu üstlenebilecek günah keçisi olabileceğini iddia ettiler. Fakat Yuan'ın onlara verecek parası yoktu. Bu yüzden kan donduran bir teklifte bulundu. Eğer babasını da öldürürlerse her şeyin kendisine miras kalacağını ve o zaman onlara ödeme yapabileceğini söyledi. Gizli polisler onun planını kabul etmiş gibi göründüler. Ancak detayları bilmek istediklerini belirttiler. Yuan bu iyi planlanmış tuzağa düştü ve onlara tüm hikayeyi anlatmaya başladı. Yuan, Çin'in Foshan kentinden Tangjue ve Lianjie çiftinin tek oğluydu. Yıllık cirosu on milyon olan başarılı bir iş imparatorluğunu yönetiyorlardı. Lianjie'nin güçlü karakteri iş dünyası için bir avantajdı. Ancak söz konusu oğlu olduğunda her şeyi kontrol etme ihtiyacı dayanılmaz boyutlardaydı. O tam anlamıyla baskıcı ve mükemmelliyetçi bir anneydi. Yuan'ın hayatının her detayı, kariyer planlamasından aşk hayatına kadar Lianjie tarafından denetleniyordu. Sıradan bir aile geçmişine sahip olduğu gerekçesiyle Yuan'ın lise aşkından ayrılmasına da o sebep olmuştu. Lianjie ailenin servetini yönetiyor ve Yuan'ın harçlığını sıkı bir dizginde tutuyordu. iki bin altı yılında o zaman on dokuz yaşında olan Yuan, yüksek öğrenim görmesi için kendi isteği dışında ebeveynleri tarafından Kanada'ya gönderildi. Douglas College'da otel işletmeciliği okuyacak, böylece Kanada'da kendi kimliğini oluşturacak ve aile işini büyütecekti. Yuan, bu işin peşinden koşma arzusu olmadan yabancı bir ülkede kendini yalnız hissetti ve annesinin kontrolü altında ezildi. Yuan duygusal istismarlar yüzünden manipüle edildiğini ve zorlandığını düşünüyordu. Sınıf arkadaşları bile onun annesinden yakındığını duymuştu. Yuan ebeveynlerine yalan söylemeye başlamıştı. Diploması için çalışmak yerine kumar oynamak veya partilemek amacıyla para sızdırmak için çeşitli bahaneler uyduruyordu. Notları çok kötüydü ve daha ileri eğitim almak için uygun değildi. Masraflarını karşılamak için Kanada'da çalışmasına izin vermeyen bir öğrenci vizesine sahip olmasına rağmen Vancouver'daki bir Çin restoranının mutfağında kaçak olarak çalıştı. Ayda sadece sekiz yüz elli dolar kazanıyordu. Bu sırada Çin'deki ailesinin onun gerçek hayatından haberi yoktu. iki bin on birde tatili ailesiyle geçirmek için Çin'e döndü. Bu sefer bir kızla tanıştı ve çok kısa bir süre içinde ona evlenme teklif etti. Annesi evliliğe şiddetle itiraz etti ve kendi standartlarına göre evlenmesi için ona daha uygun bir kız buldu. Bu durum Yuan'ı derinden yaraladı. Mezuniyetten sonra sınıf arkadaşlarının çoğu Çin'e döndü ve arkadaş çevresi küçüldü. Nişanlısıyla yeniden bir araya gelmek için Çin'e dönmeyi çok istiyordu. Babasına Kanada'da hapsolmuş hissettiğini açıkladı. Ancak babası onu dayanması için teşvik etti. Bu arada nişanlısı kendi çocuğu olduğuna inandığı bir bebeğe hamile kaldı. Ancak daha sonra kürtaj yaptırdı. Bu olay onu tamamen uçurumun kenarına itti. Mayıs iki bin on ikide ebeveynleri onu Kanada'da ziyaret etti. Yuan Richmond'da biri kendisi, biri ebeveynleri için iki pansiyon odası kiraladı. Paylaşımlı bir daire olduğu yalanını söyleyerek kendi yerinde kalamayacaklarını açıkladı. Ayrıca satın aldığını iddia ederek bir araba kiraladı. Ebeveynlerine Vancouver'ı gezdirdi. Ama o keyifli anlarda bile aralarındaki gerilim artıyordu. Onlardan, baskılarından kurtulmak ve hayatıyla ilgili istediğini yapmakta özgür olmak istiyordu. Bir noktada Yuan, pansiyonun alet çantasında bir çekiç buldu ve bunu sırt çantasına sakladı. yedi Haziran sabahı babasının henüz uyanmadığını fark eden Yuan yatağına biraz bozuk para saçtı ve odayı temizlemesine yardım etmesi bahanesiyle annesini odasına çağırdı. Lianjie paraları toplamak için eğildiğinde Yuan çekiçle kafasına vurdu.
Annesi çırpınmaya başlayınca kafasını bir çarşafla örttü ve öldüğünden emin olmak için iki kez daha vurdu. Annesini öldürdükten sonra zihni hızla çalıştı. Babasını da öldürüp öldürmemesi gerektiğini düşündü. Birkaç dakika sonra ikisi de aynı anda kaybolursa şüphelerin üzerine çekilebileceğinden korkarak bundan vazgeçti. Babasını Çin'e dönmeye ikna ettikten sonra Yuan, suç mahallini temizlemek için pansiyona geri döndü. Kanıtlardan kurtulduktan sonra Yuan için hayırlı evlat rolüne girme vakti gelmişti. Yuan endişeli bir evlat maskesi taktı ve annesinin kayıp olduğunu bildirdi. Hikayesini gizli polislere anlatmayı bitirdikten sonra performansının kaydedildiğini bilmeden cinayetin tüm detaylarını yeniden canlandırdı. Sırrı yüzüne patlamak üzereydi. Bu noktada dedektiflerin beklediklerinden çok daha fazla kanıtı vardı. Yine de ağırdan almaya ve hikayesini doğrulamak için Yuan'a karşı daha fazla somut delil toplamaya karar verdiler. İçinde kan izleri olan kiralık arabayı bulmak uzun sürmedi. Ayrıca Yuan'ın dairesinin deposunda yanık izleri ve başka kanıtlar da buldular. yedi Eylül iki bin on ikide Yuan Jitang annesinin kayboluşundan tam üç ay sonra annesini öldürmekten resmen tutuklandı. Cinayet suçlamasına ek olarak babasını öldürmeyi planlamakla da itham edildi. Her şeyi inkar etmeye çalışsa da bilmeden gizli ajanlara verdiği video itirafı da dahil olmak üzere tüm kanıtlar önüne konulduğunda sonunda suçunu kabul etti. Yuan'ın tutuklandığı haberi Çin'de duyulduğunda ve Kanada'ya hemen dönmesi gerektiğinde Tang Jui için hayat göz açıp kapayıncaya kadar alt üst oldu. Oğlunun kendi annesini öldürebileceğine ihtimal veremiyordu. Buna karşın Yuan hiçbir pişmanlık belirtisi göstermedi. Yaptıklarından pişmanlık duymadığını söylemeye devam etti. Beni sadece biraz kontrol etmiyor, beni tamamen engelliyordu. Bunlar benim ebeveynlerim ve beni ömür boyu kontrol edeceklerdi. İnsanlar ölecek. Er ya da geç olması fark etmez dedi. Daha sonra Yuan'ın ebeveynlerini öldürmeyi uzun zamandır planladığı ortaya çıktı. Kanada'ya gelmelerini beklemişti. Çünkü bu ülkede idam cezası yoktu. Ayrıca Kanada polisinin bu kadar karmaşık bir suçu çözecek kadar yetenekli olup olmayacağı konusunda şüpheciydi. Görünüşe göre Kanada kolluk kuvvetlerini hafife aldığı kadar kendi zekasını da abartmıştı. Şaşırtıcı bir şekilde Yuan'ın korkunç eylemlerine ve planlarına rağmen babası Tang Jui duruşma boyunca oğlunun yanında durdu. Onu sadece affetmekle kalmadı, aynı zamanda servetinin büyük bir kısmını Yuan'ın hukuki savunmasına harcadı. Gerekçesine göre karısını zaten kaybetmişti ve tek oğlunu da kaybetmeyi göze alamazdı. Tüm yanlışlarına rağmen Yuan ile hapishane ziyaretlerinden birinde şöyle dedi: "Ne kadar hatalı olursan ol seni affedeceğim. Annen gitti. Eğer sen de ölürsen ben de yaşayamam." Tang Jui cennetten onları izleyen karısının bu yaklaşımını anlayacağından emindi. Mahkemede savcılık tanığı olarak ifade verirken katı ebeveynlikleri her şeyi mahvetmeden önce Yuan'ın iyi bir insan olduğunu söyleyerek oğlu için merhamet dilendi. Lakin mahkeme heyeti farklı düşünüyordu. Uzun bir yargılamadan sonra onu suçlu buldular. Nihayet iki Şubat iki bin on beşte Kanada Yüksek Mahkemesi annesine yönelik ikinci derece cinayet ve babasını öldürmeye teşebbüs suçlarından Yuan Jitang'a müebbet hapis cezası verdi. Cezanın şartlarına göre on yedi yıl boyunca şartlı tahliye hakkı olmayacaktı. Kontrol ve ihanetle dolu bu karmaşık dava, yakın Kanada tarihindeki en tartışmalı ve üzücü dosyalardan biri olmaya devam ediyor. Sonunda suçlu adaletle yüzleşse de bir aile sonsuza dek yok oldu.
Mary units prepare to copy and be well.